Yok. Bak.
Ne kadar ayıp değil mi anneciğim?
Yüzüyor mu?
Ne yapmışlar?
Yüzüyor.
Çöp atmışlar orayı. Çok ayıp değil mi?
Çok iyi.
Hmm.
Yüzüyor bak.
Evet.
Ben doğru söylemişim değil mi?
Evet anneciğim.
Kimi yazayım mı oraya?
Ne yazacaksın?
Kimi?
Gemi yazacaksın.
Evet, nasıl gemi yazılır ki? Nasıl gemi yazılıyor?
Böyle. Bu G harfi, bu E harfi, bu M harfi, bu da İ harfi.
Anne, gemi nasıl yazılıyor?
Öyle yazılıyor. Nasıl çizildiğini mi soruyorsun?
Evet.
Onu da eve gidince çizeriz, tamam mı? Orası bize yetmez.
Ben buraya bak.
Evet. Orası da olmaz. Orası buğulanmamış çünkü. Ayaz sen nereye gidiyorsun?
Ee, anneanneme.
Ne yapacaksın anneannende?
Ee, misafir gelecek, onu da oynayacağım.
Ha, oynayacağım.
Evet.
Peki senin oynayacağın büyüklükte misafirler mi gelecek?
Evet. Bak.
Büyük ablalar gelecek oraya.
Küçük gelmeyecek.
Anneannenin arkadaşları gelecek.
Küçük gelmeyecek mi? Küçük arkadaşlar gelmeyecek mi?
Yok, küçük arkadaşlar yok. Onun, onların küçük çocukları yok. Çünkü onlar anneannenin arkadaşları. Onların çocukları benim gibi büyük.
Ama birisi küçük, birisi büyük.
Neyin?
Ben
Sen küçüksün. Senin arkadaşın da Azra zaten.
oradan kıyıya kırıyorsun.
Hı.
Anneannem duruyorsun.
Hmm. Sen gemiye kaçıncı kez biniyorsun Ayaz?
İki kısa.
İkinci kez.
Evet.
Ha, bir kere de Kadıköy'den Beşiktaş'a binmiştin değil mi?
Evet.
Şimdi Beşiktaş'tan Üsküdar'a.
Evet.
Hmm. O zaman Mart...
Beşiktaş'a gidince Beşiktaş, Beşik, Beşik, e, gemiye bineceğiz.
Ha.
Beşiktaş'a giden gemiye.
Şimdi Beşiktaş'tan Üsküdar'a bindik ama.
Evet. Ha, o niye bağlı ki?
O zaman martıları görmüştük, hatırlıyor musun? Hmm. Martıları simit attın mı sen? Ama şimdi hava soğuk.
Anne. Evet.
O yüzden dışarıda duramıyoruz.
Anne niye bağlı o gemi?
Oradakiler gelmiş.
Niye bağlı?
Gitmesin diye gemi.
Niye?
Bakalım nasıl bağlı. Nasıl bağlamışlar.
Oradan oraya geliyor. Oradan oraya gelmişti. Oradan oraya geliyor, geldi.
O işte bizim gideceğimiz yerden geldi şimdi.
Ona bindik işte. Değil mi? Biz onu ona binmiştik eve gidince, değil mi?
O zaman başka gemiye binmiştik. Biz Kadıköy'den binmiştik. Ona değil.
Şimdi
Şimdi Beşiktaş'tan Üsküdar'a geçiyoruz. Söyledim ya.
sonra
Sonrası?
sen söyleyeceksin bunu.
Sonra Üsküdar'dan anneannene geçeceğiz.
Evet.